Like. Köleyi mi istiyorsunuz? Niye moruk, ek iş mi lazım amına koyayım? Köle niye bu kadar rağbet gördü? <laughs> Chat.
İyi kazanıyor herhalde.
Neyin kölesi ki?
Sahiben sana ne tür emirler veriyor?
Neyse bir şey demeyeceğim.
<laughs> Değil mi?
Yarabbi ya.
Gel bana abi reklam.
Kanka hayır, niye böyle çıkmış ki? Ben onu sordum sadece.
Abi meslek icabı üniformayla.
Abi iş kıyafeti. <laughs>
İş ettiğim iş alakam. Hayır.
Üniformayla gelmiş.
<laughs> PUBG'deki atlama alanı gibi amına koyayım. Yeni skin almış, anladın mı? Tabii ya. Oğlum adamın mesleği bu piç.
Oğlum nasıl mesleği bu ya?
Saygı duyalım.
Oğlum meslek işte kanka. Seninki nasıl orospu çocukluysa bu adam da köle.
Oğlum ya bak sikerim seni ya. Sonra da ben şey oluyorum.
Komikti abi, komikti.
Komikti ama kanka, detaya girmedim ya.
<chuckles>
İyiydi ya.
Ne diyeceğimi diyemiyorum.
Sapık mısınız? Yaşadığın
Squid Game değil oğlum bu.
en unutulmaz seans neydi?
Adam seans yapıyor.
Etekle beni markete yollamıştı.
O?
Berkay 061 11. ay kutlu olsun kardeşim.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Selim ile birlikteyiz. Selim bir köle. Merhaba Selim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Takipçilerimizin sordukları soruları cevaplamaya hazır mısın?
Hazırım.
Biraz kendinden bahseder misin?
İsmim Selim. 3 çocuk babasıyım. Bir fabrikada işçi olarak çalışıyorum.
Bir insan neden başka bir insanın kölesi olmak ister?
Elimizde olan bir şey değil bu. Öyle söyleyeyim. Ya ben bunu bu şekilde yapacağım diyerek yola çıkmıyorsun. Ya insanlarımız bunu dışarıdan gördükleri gibi bir insan değiliz aslında. Bu kendi içimizde yaşadığımız cinsel
Hayır göremiyoruz ki zaten.
Ya biri şey yazmış chat'e.
bir durum diyelim.
Kölelik kalkmadı mı ya?
Ya. <chuckles>
Sik yapmayın oğlum. Oğlum adam elimde değil diyor. Piçler niye gülüyorsunuz?
Abi nasıl elinde olmayacak ya?
Bu kendi
Kanka dur bir dakika ya.
Ya değil işte.
Oğlum adamın derdi var amcık. Ya senin baban köle olsaydı.
<laughs>
içimizde yaşadığımız cinsel bir durum diyelim. Yani kimseye bir zararımız yok. Zararımız varsa kendimize. Yani bu durum yapmadan duramıyoruz. Köle olmadan duramıyoruz. Kendi şahsımıza, kendi yani dört duvar arasında yaşadığımız bir olay.
Köle olma isteğini ilk ne zaman fark ettin ve nasıl başladın?
Yani bu çocukluğumdan bu yana etek giymeyi çok seviyordum. Askerden geldikten sonra bir eskort bayan
Cem yere gele iyi yayınlar. Teşekkürler kral.
arkadaşımla tanışmıştım. Onun evine gidip Orada etek giyip ona hizmet ediyordum. Ve orada ondan emir aldıkça bu hissin bende doğduğunu anladım. Sonra araştırmaya başladım. Ve bu durumun kölelik olduğuna karar verdim. Bayanlardan emir almayı çok seviyordum orada.
Dayıda bir de gözlük mü var, bana mı öyle geliyor?
Evet.
Evet.
Kendini kadın gibi hissettiğin için mi etek giyiyorsun?
Çocukluğumdan beri giydiğim bir şey. Aşağı yukarı askerden gelinceye kadar etek giydim. Evin içinde saklı gizli eteklerimi giyip dolaştım ama kadın gibi hissetmedim kendimi.
Sahiben sana ne tür emirler veriyor?
Yani evleri
Chat seviyorum sizi demiş. Bir iki tane daha 10 lira göndermiş. Teşekkürler kardeşim.
temizle, bulaşıkları yıka, çayımı kahvemi getir, buna benzer ayaklarımı yıka diyebiliyor. Ayaklarımı öpebilirsin diyor. Mükafat olarak vermiş oluyor onu zaten. Yani bu şekilde emirler verebiliyor. Tasma takıyor, etek giydiriyor. Kırbaç olayları var, dayak olayları var. Ama benim çocuklarım olduğu için, iz bırakacağı için o yüzden ben bu işe başlarken konuşarak bunları tavsiye etmiyorum.
Çok kötü ya.
Kabul
Ya sokacağım Serdar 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 amına koyayım. Dur ya.
Serdar dedi ya abi bunu, o yüzden.
He, özür dilerim chat.
Hımm.
Cem teşekkürler reis. Tek tek atsan da yayın bozulmasa teşekkür ederiz desteklerin için. 5 tane 10 lira atmış.
etmiyorum yani.
Çocukluğunuzda şiddete ya da aşağılamaya maruz kaldınız mı?
Yani çocukluğumuzda bunun herhangi bir dayak, şiddet, şu, bu, ne bileyim buna vesaire, bunun gibi vesaire şeylerle alakası yok. Bunun çocukluktan gelen his, ruh, buna benzer cinsel alakalı durumdan kaynaklanan
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok yargısız infaz yapıyoruz bu arada ya. Yani chat çok taşak geçiyorsunuz. Çocuğum var diyorsun ki oğlum adam tutamıyormuş ki kendini.
Elinde olmayan şeyler.
Yani böyle yapmayın moruk. Yarın hepimizin çoluğu çocuğu olacak.
durumdur bu kölelik durumu. Yani bir bayan arkadaşımla mesela konuşurken onun yanında kendimi küçük görebiliyordum.
Aileniz ve çevreniz köle olduğunuzu biliyor mu?
Bilmiyor, bu kendi şahsıma ait, özel, özel yani.
Ya abi bunu izlemeyelim de etkilenen falan olur. Chat'te yaşı küçük kardeşlerimiz vardır. Discord'da amına koyayım köle teki istemesinler sonra bizden ya. Girmeyelim bu toplara. Girmeyelim girmeyelim. Gelin ben size başlayacağımız oyunu göstereyim. Muhtemelen